Evet.
Şimdi
Burası da Yakın Doğu Üniversitesi'nin
Gargacı'da bilmiyor musun?
Araba müzesi.
Misafirlerimiz sağ olasın.
Mahmut abi anlatacağım mı?
<laughs> Nereden başlayalım?
Ne bileyim abi, nereden başlarsan başla. Vay vay vay.
Burası hocam daha fazla benim klasiklerimizin.
Şimdi bura ne şeyle abi? Hangi duyguyla açılmış?
Duygu şöyle. Bu bir yani aşk mı diyeyim?
Yani aşk.
Sevgi mi diyeyim? Araba üstüne açıkçası.
Uçak bile var abi ya.
Merak mı diyeyim? Her şey var hocam burada.
Merak. Bu Suat Bey'in şeyleri özel.
Evet.
Değil mi?
Suat Hoca'dan başlayıp sonra İrfan Hoca'nın devam ettirdiği.
Vay be. Kaç araba var desem abi?
Hocam şu an sergilediğimiz yaklaşık olarak 80 üstü araç var. Ama bir o kadar da daha restorasyon bekleyen veya değişim yapılacak araçlarımız da depoda bekliyor.
80. Vay anasını.
Bu araçların birçoğu Kara Şimşek filminde oynayan araçlar.
Vay be.
Hepsi.
Ve çalışılabilir durumda değil mi abi?
Bu şu an arabaların hepsi çalışılabilir ve yürüyebilir halde.
Vay be.
Hepsinin periyodik bakımları yapılıyor. Normalde her pazartesi müzenin bakım günüdür. Arabalar tek tek çalıştırılır, hareket ettirilir.
Vay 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 vay.
Her gün silinir. Arabaların hepsinin bakımı periyodik periyodik yapılıyor.
Herhalde pazartesi uçağı uçurtmuyoruz.
<laughs>
Abi çok iyi ya.
Şu araç hocam benim Kıbrıs'taki yaptığımız düğündeki gelin arabası buydu.
Şu siyah araba mı?
Şu yeşil. Rolls Royce.
Şu.
Evet.
Aa. Vay be. Mahmut abinin gelin arabası. <laughs> Vay arkadaş ya. Evet. Bizim kırmızılar vardı geçen geldiğimizde. Bu Ferrari'ler falan. O herhalde arka tarafta.
Duruyor. Diğer tarafta var. Onlardan aşağı indirdik Müze 2'ye.
Evet. Ha, diğer tarafta devam ediyor.
Evet, Müze 2'de bak devam ediyor.
Vay be.
Normalde bu araçların birçoğu diğer taraftaydı. Etkinlik olduğundan dolayı bu tarafa getirildi. Şöyle astığımız arabalar. Ferrari. Sorduklarım bir tanesi böyle asılı.
Ferrari'yi asmışlar.
Astık hocam.
<laughs> Vay be. Şöyle geçebiliyoruz değil mi abi?
Geç geç hocam.
Evet, asılan Ferrari.
Şunun bir hikayesi var hocam. Şu araç Doktor Suat Günsel bizim kurucu rektörümüzün gençlik yıllarındaki arabasıydı.
Hangisi abi? Evet. Hı hı.
Bu araç yıllar yılı yaptıktan sonra hocamız bu araba işte satıyor veya işte daha farklı modellere geçiyor. Yıllar sonrası İrfan Hoca bu araba bulunması için bayağı bir uğraşıyor. Ve günün sonunda arkadaşlar buluyor bu arabayı da. Bu arabayı alıyorlar, restorasyon yapıyorlar her şeyle birlikte A'dan Z'ye. Hocamız her pazar günü kendi arabasını alır, köye gider. Kendi sürerek. Garajı açtığında pazar günü ve doğum gününde garajda bu arabayı görüyor.
Vay.
Ve kendisine bir doğum günü sürpriz yapmış oluyor.
Abi müthiş ya. Müthiş. Şu sağdakiler?
Onların hepsi hocam klasik.
Evet.
Şurada bir Doktor Fazıl Küçük'ün zamanındaki makam arabası var. Bir tanesi burada, bir tanesi Güney Kıbrıs'ta var. Şu an orijinal kendi arabasıdır.
Hı hı. Müzesine gittik. Müzeyi ziyaret ettik. Eserlerine baktık. Çok emek vermişler abi ya. Kanlarıyla, canlarıyla.
Aynen öyle. Şu an bu duvar grafitisinin hepsi bizim Güzel Sanatlar Fakültemize ait. Oradaki yapılan hocalarımız tarafından yapıldı hepsi.
Evet. Şu herhalde değil mi abi baştaki?
Evet, aynen. Sergilenen şuradaki bayrak asıl olarak orijinal bayrağıdır üstündeki.
Evet.
O zamanki olan bu şekilde muhafaza ediliyor.
Şöyle bir de fotoğrafını alayım ben.